Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz.
He is Velociraptor
Evet, şimdi
serving poolside justice while
tek hesaplaşma oynayacağız.
His badge shines brighter than the summer sun. His flip flops.
Serra 8 diye bir tane YouTube kanalım var. Oraya da abone olursanız sevinirim. Sıkıştım. Arkadaşlar. Neyse. Tabii kanal savaşçıya da altı oldu. Spike'den kaçırdık. Spike yani kaçtık. O şimdi onu beni sanıyor. Kimse yok. İyi. Birinci olmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Öldürdü. En azından artı 5 oldu. 2026'ya gitti. Şimdiden umarım 2026 hepinize güzel geçer. Biz umarım. Yeni karakter geliyormuş. O yüzden ben de alıştırma maçı yapacağım. Merak ettim karakterimizi. Ben ilk de bunu Berry'nin kostümü sandım. Knockout galiba. Evet.
Justice never sleeps.
Knockout'muş. İlk oynayışım diye biraz kötü oynayabiliyorum. Kusura bakmayın. Ne diyor oğlum? Nasıl kaybederiz?
Booked and totally cooked.
Bence oldukça iyi.
Why you want us for breakfast? Get out my way, punk.
Teras Tower'a. Yani normal bir karakter.
Try some snake oil extract.
Arkadaşlar, abone olursanız daha da gelişebilirim. Her abone biraz daha fazla video demektir. Ücretsiz şeyler gelmiş. Onları alalım ilk önce. Arkadaşlar, şuradaki altınları geçenlerde kulüp için harcadım. Yani çok az altın var diyorsunuz. Bir de şundan iki tane aldım. İki tane de bundan aldım. Bakın şurada da gösteriyor. Biri davet etti bizi.
Wow, hardcore.
Şuradan şeyleri alalım.
In a world where renegade punks pee in the pool, one dude in a dino suit will be played like a fool. He is Velociraptor's Lone Ranger, serving poolside justice while laughing at danger. His badge shines brighter than the summer sun.
Back on the grind.
His flip-flops echo louder like a warning drum. No cannonball too small, no punk too mean. Meet Purple Death, ultimate aquatic law machine. Fierce, he's so fierce. If you pee in the pool, he will take you to school, 'cause he's fierce. He's so fierce.
Arkadaşlar, burada haberiniz olsun. Bu kulüp benim eski kulübümdü. 26 kişilerdi. Ben çıktım, bir hafta falan sonra baktım 9 kişiler. Neyse, bir de kulübüme katılırsanız sevinirim. Şimdilik videomuz bu kadardı.